6 gün önce atılan videomu 2 dakikalık. Aynen. Bizim gönlümüze hasret düşüre. Şu geçit vermeyen dallaptansın. Sok sok hoşçu. <laughs> ya bir şey söyleyeyim. <gülüyor> Çocuklar. <gülüyor> hani diyorlar ya böyle YouTube'da işte kötü çocuklara kötü örnek oluyorlar. <laughs> Bak. Yemin ediyorum bu çocuklar ayakta kaldığı sürece başka yapacağım hiçbir iş kötü örnek olamaz abi. <laughs> evet. Şanslı evet. Sok koşuyor. Evde yoğun bir daşa koşuyor. Fıs, fıs sıkayım da geçsin. Bir ay yıkırsa mahalleye <gülüyor> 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 ne yapıyorsunuz lan kadar mahkumları. <laughs> köpetsenize lan, köpetsenize. Bu nereden geldi ya? Travesti sikin adam burada ne iş var ya? Sikin olan adam sikilir mi ya? Boş ver abi, duyacağız. <laughs> ne yapıyorsunuz lan? Birbirinizi mi sikiyorsunuz? <laughs> Kardeşim, Arkadan vurdum mu önden <laughs> böyle sallanacak. ya bu tövbe yarabbim <laughs> Volkan kurtuluşta bir abim var dalgaya ağzına aldı ya. E sikeceğim ya şöyle bir şey anlatma ya şöyle bir şeyler anlatma ya. Bu ofiste yapma ya. Ne ters yapıyorsun lan çakal. Ben de bundan keyif alıyorum. Ooh. Var mı itirazın? <laughs> Ha? Varsa şu köşede kafanı atarım. Birazdan varsa söyle. Yoksa sus. Volkan kurtuluşta bir abim var. Dalgıyı ağzına alıyor lavuk ya. Nasıl yapıyor amına koyayım ya? Nasıl yapıyor amına koyayım ya? Çok şık bir eviniz varmış. Senin kafanı sikir. Aaaa! <laughs> <laughs> İsmet abi, benim abi. Benim de uçkurlarım var. Benim sen değil mi? <laughs> ya aşkına koyayım. ama yani. bu çiftli kaldıramıyorum. Sabah akşam kurtluyorum. Amına kodumun şeyi kalkmıyor. Puh! Amına kodumun götü. Puh! Amına kodumun götü. Biz şimdi ne olduk abi? Biz neyiz? Yani bizim gibilere <laughs> ne diyorlar? Bu bun ya? Alıcı verici. Erkeksi kadının Mayansı annesi. Ben... Ya iğrenç amına koyayım. Yani biz şimdi kadınız. Kadın transseksüelli. Travesti bayan yani. Öyle mi? Birbirimizi siktik Suat. Bu benim için bile fazla. Bir sana bir bana atacağım. Benim kafama atma İsmet abi. Gül gibi sikişir geçer gideriz. <laughs> ya bu ne amına Bu ne <laughs> şey abi bu, adamlara adamları şey çok iyi. Hiç beklenmedik anda saçma şeyler çıkıyor. Senin kafanı sikiyor. <laughs> <laughs> bu çocukları niye abi, niye içeri almışlardı? Ya bilmem neye bilmem ne Bu arada gülüyoruz, gülüyoruz ama harbi iğrenç muhabbet yani. <gülüyor> <gülüyor> ama bir şey diyeceğim. isimlerinin hakkını veriyorlar. Deep Web Turkey işte. E, tamam işte tamam. Ha, anladım, anladım. Ay Allah'ım ya, iğrenç şeylere de gülüyor ya. Ağır katıldım ya bir ara. Nasıl yapıyor ya? <laughs> bir de ifadeleri falan da çok komik abi, onlar da güldürüyor. Abi tipler çok iyi ya. Yüksek ama bunlar real hayatta oturup konuşsan falan normal böyle düzgün hani <laughs> kibar mibar düzgün adamlar olabilirler. Size normal hayatta da geliyor. Elran <laughs> sike. Benim de çukurlarım var. Adamlar full ironi de ciddi alan maldır. Ya işte, tamam da yani. Sonuçta bu ironinin de bir ayarı var. <laughs> Stranded deyip geçelim. Geçeceğim geçeceğim. Şeyin, turbonun bitmesini bekliyorum. 7 dakika kaldı. Turbo bitince patates olacak. Patates.